Şimdi Beşiktaş Denizli maçında Denizli'de o hafta localara izin çıktı. Hani locada %50 oranında, kalabalığın %50 oranında seyirci alınabilir.
Locaya taraftar alınabilir.
Hani birazcık böyle çam sakızı çoban armağan para girsin kulüplere gibi.
Gibi.
Tamam. Denizliler tribünlerin ortasına portatif kartondan şeyleri getirdiler. Her yere loca yaptılar.
Loca yap. Ya işe bak ya.
Tamam.
<laughs> Çetiyor.
Fenerbahçe'de yaptı dün.
Evet.
Oynadı, cumartesi günü oynadıkları maçta kale arkasına yaptılar. Marada 40 yıllık kapalıya aşağıya tribüne loca yaptılar.
Loca yaptılar.
İşte şeyin arkasına, kale arkasına Migros tarafındaki kale şey yaptılar. Loca yaptılar. Böyle kocaman.
Tabii.
Böyle şey gibi.
Evet.
Çiftlik var bir tane. Zaten çiftlik var yani de.
Evet.
Çiftliğin <laughs> bahçe çit çevirdiler böyle. Loca yapmışlar adını. Helal olsun.
Helal olsun abi.
Yapana bak yargılamıyorum, helal olsun.
Bravo.
Ben nereye bakarım?
Helal olsun.
Ben federasyona bakarım.
Federasyona bakacaksın abi.
Federasyon ne diyor bu işe? Şimdi zaten sıkıntı burada başlıyor.
Beşiktaş yapana kadar serbest.
Şimdi sıkıntı burada başlıyor. Herkes her şeyi yapar abi.
Evet.
Bunun bir cezası var. Abi bana maske cezası geldi. Maske burada duruyor. Motora bindim Üsküdar'dan. Beşiktaş'a geçiyorum. Maske buradan geldi. Kapüşon şey vardı. Çıkardım hani dışarıda esiyor diye. Telefonu bakarken maske düşmüş. Şuramda şöyle. Ama çekmişler abi. Eve kağıt geldi. Yapma diyor. Yakalarsam yersin cezayı diyor. Tamam abi. Şeriatın kestiği parmak acımazmış.
Bitti.
Eyvallah.
Tamam.
Helal hoş olsun. Şimdi ama sen skala yayınlıyorsun.
Fotoğraf da var.
Bu skalanın içinde localar serbest. Locaları. Yani senin loca diye taraftara sattığın yerlere adam gelecek. Sen uyanıklık yapıyorsun. Tamam mı? Tribünün içine prefabrik çiftlik böyle çeviriyorsun abi her yeri çitlerle.
Şaka gibi ya.
Tamam mı? İçine de oturuyor. Tamam abi. Abi federasyon buna bize ceza vermiş adam. %50 yan yana oturmadın diye. Tamam ceza vermiş ya. Kardeşim anladık da hani bir insanları bir rahat bırakın ya.
Ya ne federasyonu alen ya.
Bir salın insanlar. Her şey ceza olmaz ya. Her şey ceza veriyorlar ya kardeşim yani bir. Sen o zaman buralara şimdi Fenerbahçe ne diyecek? Fenerbahçe izin mi aldı sizden? Şimdi bir de o var.
Ya loca işte, Fener loca diyor abi.
Şimdi Ali Koç der ki, kalkıp der ki biz söyledik federasyona, federasyon izin verdi der.
Loca abi.
Ha, onu da bilelim.
Localar abi.
Hani izin alınmışsa onu da bilelim, biz de yapalım o zaman.
Yani ben şimdi önümüzdeki hafta kapalıyı komple loca haline getirsem böyle tak tak tak. Oraya 5000 kapasiteli, 6000 kapasiteli, 3000 kişiyi alsam oraya loca dolacak, öyle mi?
Yap abi. Yap. Yap abi. Niye yapmıyorsun?
Yok, bunun adı loca mı yani?
Niye yapmıyorsun? Denizli maçından hemen sonra söyledik zaten. Denizli yaptıysa, madem federasyon ses çıkartmıyorsa sen de yap.
Ne yapıyorsun abi Alen? Neyi yapıyorsun da bunu yapacaksın?
Loca ben olsun isterim bak. Ben yine aynı şeydeyim. Hani Sağlık Bakanlığı, federasyon, Evet kardeşim, tribünlerin muhtelif yerlerine çevirin çiti, prefabrik, yapın buralara loca, insanlar gelsin orada bağırsın diyorsa, sorun teşkil etmiyorsa ama herkese aynı ölçüde yapın. Yani bunu şimdi mesela talimatname olarak verildi mi kulüplere? Dendi mi ki siz hani locaları doldurdunuz, talep var, siz işte tribünün şuralarına loca yapabilirsiniz dendi mi? Yoksa Fenerbahçe Denizli kafasına göre yaptı da uydurdu mu kılıfına? Ha, buralardayız biz, tamam mı? Buralar hep olsun kardeşim. Hani evet bütün kulüpler şu anda can çekişiyor. Hani oradan bir çam sakızı çoban armağanı ama öte yandan da sağlıkla ilgili problemler başlıyor. Yani Covid'le ilgili sıkıntılar var.
Ciddi problem.
Dolayısıyla hiçbir şey düz gitmiyor. Doğru gitmiyor.
Ya çıktın şu mıntıkaya iki kelime söyleyecek bir insan yok mu Beşiktaş'ta ya? Koskoca Beşiktaş yönetiminde.
Yani şimdi Şumidika sonradan bir şey konuşmanın bir anlamı yok. Ben ne kale alacağım onu?
Ya o günden beri söylüyorum.
Bak şimdi orada o böyle yapıyor yani.
Ha?
Bu da 40 yıllık Kartal Şahin oldu. Bizim amblemimiz Antep'in amblemi Şahin'miş falan. Yok atmaca.
Ha, Konya'da Anadolu Kartalı.
<laughs> Tamam mı? Şimdi bak abi bak. Şimdi orada verdin cevabını. Aynı onun tarzında.
Hı hı.
Uçaklarla giden gelen bir sürü gazeteciler var Beşiktaş timinde dolanıyorlar ortada. Birisi ne diyorsun kardeşim sen demedi. Orada bir sürü adam var.
Gazetecinin işi Alen. Bu kulübün yöneticisi yok mu?
Ya topçu demedi. Topçu. Topçu bak abi. Topçu böyle başları önde gidiyorlar. Bir kere başın önünde gitmeyeceksin kardeşim. Ben ne yapıyorum ne dimdik düşüneceksin. Biz ne yapıyoruz diyeceksin.
Düşüneceksin tabii.
Topçunun önünde yapıyor. Bir tane topçu gelecek omuzu koyacak abi. Ne yapıyorsun lan diyeceksin. Ne yapıyorsun lan, ona sus yapıyor buna. Mahalle kabadayısı gibi. Bir gece orada verdin verdin vermedin geçmiş olsun. Daha ondan sonra onu kale alıp da onun reklamını yapmanın bir anlamı yok zaten.
Ama Alen bu...
Ben de olsam ertesi gün konuşmam. Orada çat diye vereceksin cevabı abi. O anda içinden ne geçiyor bilemem.
Yarın bir gün başkası da yapacak bunu.
Ben orada mağlup olmuşum, yenilmişim. Zaten canım burnumda. Gel adamın teki benimle makara yapıyor. Bu iş yani. Ha, federasyon bu arkadaşa hani ciddi bir ceza vermiyor demek. Bundan evvel de bir hamsi mamsi işleri var herhalde bunun.
Şimdi orada bir arbede oldu.
Bu
Maç yarıda kaldı. Alen bir arbede oldu. Maç yarıda kaldı. Ne olacak? Hükmen benim lehime 3-0 bitecek o maç.
şimdi Murat Şahin orada bir şeylere saldırdı. Niye saldırdı? Yani orada yine mutlaka yan tarafla ilgili bir şey vardır yani. Şimdi buralarda işte bizim o kadar çok sorunumuz var ki o sorunlarımız olduğundan dolayı buralara inemiyoruz ciddi ciddi.
İnemiyoruz. Doğru.
Gelemiyoruz. Buralar diyor diyecek ki adam lan sen önce takımını düzelt. Benimle ne uğraşıyorsun diyecek ki haklı diyen. Haklı diyen. Çünkü önce ben bu takımı düzeltmemiz lazım. Ben şu anda mesela Beşiktaş, bak Başakşehir Beşiktaş maçına yorum yapamıyorum şu anda.
Ya bilmiyoruz yani. Bizi ne bekliyor yani? Yapamam.
Ben yorum yapamıyorum.
Hani
Şöyle oluruz, böyle döneriz, bunu yapabiliriz diye diyemiyorsun. Yani daha kötü, daha geride de dönebilirsin 2 hafta sonra.
bilmiyorum. Yani burada yani hakemlerin nasıl bir yol izleyeceği, inisiyatif haklarının kime verileceği.
Sana niye versin?
Burada yani ben baktığım konu şu benim.
Niye versin sana Alen?
Benim baktığım konu şu. Ben Kadıköy'e ve Başakşehir maçlarına tek kaleciyle gidiyorum.
Evet abi.
Utku'yla gidiyorum. En büyük sıkıntım o benim. Bunu düşünüyorum. Belki hani takım çok büyük direnç gösterir. Ben orta sahada top oynayabilirsin. Yani ben geçen hafta da söyledim. Fenerbahçe çok şişiriyorlar. Fenerbahçe'de aman aman dediğin gibi bir oyun planı yok.
Yok.
Tamam mı? Gözlemliyoruz. Yani bireysel yetenekler ön plana çıktığında belki bir şeyler olur diyorduk. Yani bireysel yeteneğe bağlı bir performansları söz konusuydu.
Hı hı.
Bu hafta işte dersini iyi çalışan takımlar geliyor, yeniyor, gidiyor.
Ama işte aynen öyle.
Tamam mı? Ama işte Beşiktaş'ta mesela bu tarz bir oyun sergileyebilir mi? Üst performans yapabilir mi? Ama kalede arkada kaleci tek kaleciyle oynuyorsun. Bunlar hep sıkıntılar var. Bilemiyorum. Allah yanımızda olsun diyeceğim.